İbrahim gelmiş mi?
Evet gelmiş. Birazdan hünkârımızın huzuruna çıkacakmış.
Kurbanlık koyun gibiyiz Gülfem. Bekliyoruz ne vakit boynumuz vurulacak diye. Bir çare olmalı.
Çare Allah'a sığınmaktır sultanım. Gelin dua edelim.
Kötü havadisi vermek sana mı düştü Sümbül Ağa? Söyle. Bitti mi? İbrahim Paşa infaz mı edildi?
Sultanım, hünkârımız sizi çağırıyor.
Gülfem, ne yapacağım ben?
Aklınıza mukayyet olun sultanım. Hadi bekletmeyin hünkârımızı.
Yapma Hürrem Hatun, yapma.
Çek elini. Bırak kolumu, acıyor. Her şeye siz öldürdünüz.
Hürrem Hatun. Yapma, dön dairene. Bu inadın sana zarar.
Hünkârım.
Ben senin saadetin için, yüzünün gülmesi için bir söz verdim. Mehmet Çelebi ile olan nişan akdini bozuyorum. Senin kalbinin yangınını gördüm Hatice'm. İbrahim'le senin izdivacınıza karar verdim.
Hünkârım cüretimi bağışlayın. Sizden son bir arzum olacak. Babam ve kardeşimle geldim Parga'dan. Birinci avluda bekliyorlar. Cenazemin aileme teslim edilip Parga'ya götürülüp orada gömülmesini istiyorum. Elbette siz münasip görürseniz.
Münasiptir Pargalı elbette. Lakin önce düğününe katılsınlar, sonra emri hak vuku bulunca cenazeni alıp giderler. Nasıl bir aşk bu? Sen her şeyden vazgeçiyorsun. Hatice'm ölmekle eş tutuyor ayrılıp gitmeni. Ben aşka hürmetsiz bir insan mıyım? Seni öldürebileceğimi nasıl düşünürsün? Ben o kadar zalim miyim? Hatice. Hatice'm ciğerparem aç gözünü. Aç gözünü.
Hünkârım bağışlayın. Heyecanıma yenik düştüm. İbrahim Paşa ile ben.
Evet, söylediğim gibi. İbrahim'le senin izdivacınızı uygun buluyorum. Derhal git valideme söyle, hazırlıklara başlasın.